Dagestr'ın Vefatı haritasını buradan alıyoruz arkadaşlar. Bir anda karşıma çıktı hızlı bir şekilde bastığım için kaydı biraz geç almaya başladım. Mağaralara geri döndüğünüzde
I must say, I think we make a good team. With my brains, Kratos' brawn, and my lady's...
buradan kayarak indiğinizde okla,
I
Wisdom, magic, ability to tolerate you for long periods of time.
burası kestirme oluyor.
was going to say brutality.
Buradan sağa şuraya şey atmanız gerekiyor.
That works.
Mızrak. Mızraktan yukarı çıktığınızda hemen burada yerde duruyor. Birden almış oldum. Hazine haritasının yeri burası. Çözdüğümüzde çözümü kayıt altına alalım. Merhaba arkadaşlar. Hazine haritaları, Dagestr'ın Vefatı harita üzerinde buradayız. Yağmacı Hisarı'nın arkasında. Hisar burada. Hisar Yağmacı Hisarı. Buradan düz devam ediyoruz ama etmiyoruz gibi. Lokasyon burada. Buradan içeri girmemiz gerekiyor. Kırarak içeri girdiğimizde
Can't believe Baldur's dragon is still here.
elemanlar mevcut.
It looks like it landed only yesterday.
Hazine burada.
Aye, cold preserved it. You've come quite a way since then, lad.
Hazineye bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Thanks.
Dagestr'ın Vefatı hazine haritası tamamlandı. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.